Suriye'de olup bitenleri, Türkiye Cumhuriyeti rejiminin orada el yordamıyla izlediği politikayı ve oraya bağlı olarak ülke içinde yapmaya çalıştıklarını analiz ederken, gözümüzü okyanusun öte yanından, yani Washington'dan ayırmamak gerek. Bazı belgeler vardır ki, bir döneme hem de uzunca bir döneme damgasını vuran ve içeriğiyle belirli odaklar arasındaki ilişkilere dair net bir bakış açısını, ayrıntılı bir resmi ortaya koyan metinlerdir. Beyaz Saray'daki başkanlık makamına tam on gün sonra yirmi Ocak'ta oturmaya hazırlanan Donald Trump'ın dokuz Ekim iki bin on dokuz tarihli o meşhum mektubundan söz ediyorum. Sözüm ona müttefik bir ülkenin cumhurbaşkanını ama aslında o ülkenin manevi şahsiyetini bu kadar aşağılayan bir metin tarihte çok az görülmüştür herhalde. Şu ünlü aptal olma mektubu. O cümleden bir önceki de aslında fena halde bir küçümseme, aşağılama, tepeden bakma içerir. Kabadayılığın, racon kesmenin alemi yok demişti Trump. Teorik olarak, yani uluslararası hukuk ve diplomasi kurallarına göre kendisine eşit konumda bir devletin başına otur oturduğun yerde, bırak efelenmeyi, haddini bildiririm sana diyordu o mektupta. Aradan yaklaşık dört buçuk yıl geçmiş, Biden dönemini müteakip Trump yeniden seçildi ve muhatabı Recep Tayyip Erdoğan'a, yani Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı aynı anlayış sürüyor. Daha iki gün önce yaptığı bir konuşmada zeki bir adam, güçlü de bir lider, saygı duyuyorum. Umarım o da bana duyuyordur. Burada isterse duymasın demeye getiriyor. Adamlarını, yani Suriye Milli Ordusu'nu oraya gönderdi ve onlar da içeri girip yönetimi ele geçirdiler dedi. Ama sonrasında ettiği laflar daha da manidar. Ben talep ettikten sonra bazı kişilerin peşine düşmeyen oydu. Kürtlerden söz ediyorum. Onlar doğal düşmanlar. Birbirlerinden nefret ediyorlar. Henüz bunu yapmadı. Yani Kürtlere saldırmadı demek istiyor ve geçmişte de yapmadı. Trump açık açık onu engellemem için iki bin on dokuzdaki gibi bir mektup yeter. Yine şöyle oturaklı bir mektup yollar durdururum demeye getiriyor. Daha açık konuşmak gerekirse bu mesajı önden yollamış oluyor. Recep Bey de burada parti tabanına ajitasyon konuşmalarında, televizyonda yandaş mikrofonlara bir gece ansızın gelebiliriz mesajları vermeyi sürdürüyor. Sanki iki bin on dokuzda kabadayılık etme lafını işitince harekattan çark eden kendisi değilmiş gibi. Burada Suriye'de Beşar Esad'ın nihai bir darbeyle düşürülüp kaçmasına neden olan yirmi yedi Kasım iki bin yirmi dört sonrası gelişmelerin A B D-İsrail işbirliği ve Türkiye'nin de kenardan dahil edildiği bir senaryonun sonucu yaşandığını akıldan çıkarmamak gerekiyor. Orada, yani sahada tam olarak neyin olup bittiğini ve önümüzdeki haftalarda, aylarda, yıllarda bunun nereye evrileceğini tahmin edebilmek şu an için güç.
Ama şu ana kadar yaşananlar, üstelik Rusya ve İran gibi iki önemli gücün oradan elini ayağını çektikleri gerçeği önümüzde dururken, ipleri A B D ve İsrail ikilisinin çektiği ortada. Ama bizim fetihçi iktidarımızın bugün Şam, yarın Aksa, öbür gün Kudüs gazını, aynı memleketin dört bir yanından fışkırdığını öne sürdükleri doğal gaz gibi millete koklatma çabası tam gaz devam ediyor. Bir yandan da ülke içinde İmralı, DEM ve öteki siyasi partiler ekseninde yürütülen görüşme trafiğini dikkatle izlemek gerekiyor. Recep Bey'in bu süreçte bal gibi de ne olup bittiğinden herkesten daha çok haberi olmasına rağmen kenarda kıyıda bekliyor görüntüsü her şeyi anlatmıyor mu? Devletin hem dışarıdaki gelişmeleri, yani Kürt sorunu, Suriye'nin Kürtleri, Kuzey Irak'ın Kürtleri, onların hamisi A B D ve İsrail'i dikkatle ve özenle kollarken bir yandan da içeride DEM üzerinden Öcalan'ı ikna ederek bir iki şekerlendirilmiş taviz karşılığı anayasa değişikliğine tab etmek, desteklerini almak gibi kurnazca bir planın peşinde olduğunu anlamamak için çok saf olmak gerek. Her iki cenahta da başkalarına muhtaç ve bağlı olmanın aşırı tedirginliği, Recep Bey böyle bir aşırı temkinliliğe itmiyor mu? Aksi takdirde bir konuda herkes bangır bangır konuşurken koskoca reisin sessiz durması başka nasıl izah edilebilir? Hayatının en zorlu sınavlarından biriyle karşı karşıya. Tek avantajı karşısındaki en zorlu kuvvet olan ana muhalefetin hala dur bakalım ne olacak, İyice bir görelim de ondan sonra şey deriz tavrı. Yani bu sıkışmışlığı da karşısındaki bu pısırmışlığa dayanarak aşmayı planlıyordur. Bakınız otuz bir Mart sonrası Özgür Bey'in kendisine peş peşe attığı can simidi, can yeleği ve tahlisiye ipleri. Bütün bunlar yaşanırken vatandaşa yapılan al bu ücretle öl terbiyesizliği ve vicdansızlığı, zamları adeta körüklercesine uygulanan çarpık ekonomi politikaları, her türlü örgütlenmeye ve mücadeleye, fikir ve ifade özgürlüğüne vurulan ilave zincirler, açalım saçalım muhabbetiyle taban tabana zıt baskılar da dolu düzgün devam ediyor. Muhalefetin işi zor ama muhalefetin asıl anlaması gereken ve kavradığı takdirde milletin de hayranı olabilecek bir gerçek var. Recep Bey'in işi daha zor.